DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün otuz Ocak Perş-, e, Salı günü bir KRİPTO Time yayınımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Birazcık günleri karıştırdım, kusura bakmayın. Öncelikle e, sektöre gelecek olursak, sektörde şu an içerisinde kripto sektöründe e, dün güzel bir hareketler yaşandı. Hatta gün içerisinde kötü başlayan, yani şöyle söyleyeyim, satıcılı baskısıyla devam eden bir Bitcoin hareketi. Sonrasında bu e, durumları değiştirerek özellikle alıcı tarafının istekli ve sonrasında gelişen olaylarla beraber fiyat kırk üç bin bandına kadar dayandı ve şu an içerisinde kırk üç bin bandında işlem görmeye devam ediyor. Özellikle bugün içerisinde birazcık gözler F E D faiz kararına çevrilmiş durumda, çünkü son bir gün kaldı. Ee, özellikle bu noktada <clears throat> burada bir baskı yaratabiliyor ister istemez. Aslında artık faiz kararından ziyade faiz kararı açıklandıktan sonra F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarına aslında tamamen gözler çevrilmiş durumda. Buradan gelecek herhangi bir açıklama sektörde resmen bir yön hareketini belirleyebilecek bir etkiye sahip olduğunu söylemiş olalım. Özellikle bu noktadan sonra bazı yorumcuların özellikle faizden yana olumlu seyir izlediklerini görüyoruz bu noktada ve bu, e, seyir ise sektörü olumlu bir şekilde etkileyeceğini de söylemiş olalım. E, zaten birazdan daha detaylı bir şekilde ilerleyen dakikalarda bunları konuşacağız ama endeks tarafına gelecek olursak endeks tarafında güzel bir açılış gerçekleşti aslında. sekiz bin beş yüz üzeri açılan bir açılış sonrasında devam eden bir satışla beraber bu seviyenin altına indi ve şu an sekiz bin dört yüz elli beş bantlarında işlem görüyor. Aslında şu anki yükselişler güzeldi ama bir de bunun bir düzeltmesi de olması gerekiyor. Özellikle dün açılan gapli bir açılış birazcık da aslında bugünkü baskı bundan da kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Yani zaten şu an içerisinde endeksteki bu sert bir yükseliş kısa bir düzeltme yapılması bekleniyor. Özellikle bu düzeltme sonrasında endeks tarafında daha sağlıklı ve daha güçlü bir yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Zaten bu hareket büyük ihtimalle sekiz bin üç yüz ve sekiz bin iki yüz bantları arasında gelip ve buradan tekrardan bir dönüş arayarak yeni hedefimiz olan yani sekiz bin beş yüz altmış iki bir önceki zirveyi hedeflemek olacak. Zaten çok rahatlıkla burayı gelecek ama, e, dediğimiz gibi Özellikle buradaki bugünkü baskının en büyük sebebi dünkü yükseliş ve gap'li açılıştan kaynaklı. Birazcık bunun baskısı da var aslında. Doğal olarak teknik olarak da bir düzeltme yapılması gerekiyor. O yüzden şu anki düşüşte korkulacak bir durumun olmadığını söyleyebiliriz. Yani aslında buradaki düşüş tamamen yukarı yönlü hareketin daha güçlü olabilmesi adına gerçekleşmesi gereken bir düşüş düzeltmesi olarak kabul edebiliriz. Ee, A B D tarafına gelecek olursak Dow Jones, S and P beş yüz ve Nasdaq tarafının pozitif bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Özellikle Nasdaq tarafında olası e, iki alt noktalarda bir gap'li açılışlar söz konusu ve özellikle bu gap'li açılışlar fiyatta negatif yönlü hareketin devam edebilecek sinyallerini verdiğini de söylemiş olalım. Her ne kadar şu an içerisinde pozitif hareketi zorlasa da e, yani aslında Nasdaq tarafının özellikle bir negatif hareketlerin yani böyle birkaç gün boyunca sergilenmesi bekleniyor. Bunu da söylemiş olalım. Küresel genel olarak baktığımız zaman, globale baktığımız zaman Avrupa tarafı biraz daha düne göre toparlanmış bir hareket söz konusu olsa da Asya tarafı için aynı şeyi söyleyemeyiz. Özellikle Çin tarafındaki satış baskısı çok fazlasıyla yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çin'deki endeksin tamamen negatif bir hakimiyete büründüğünü de söyleyelim ama dediğimiz gibi genel olarak küreseldeki endekslerin e, hafta ortasında özellikle yarından sonra birazcık daha toparlanmasını bekliyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Değerli metaller tarafına, ons altın ve gümüş tarafına gelecek olursak, e, ons altın tarafı böyle birazcık sinyaller vermeye başladı aslında. Yukarı yönlü atak sinyallerini vermeye başladı. Acaba dedirtmeye de başladı aslında. Ama bunun ne kadar güçlü olup olmadığını izlemek önemli aslında. Bugün özellikle iki bin kırk bandını zorladı ama maalesef burada tepki alımlarının yetersiz kaldığını da görüyoruz aslında. Yani bu tepki alımları biraz daha güçlü olmuş olsaydı biz iki bin kırk bandı üzerinde bir hareket görürdük. Zaten bizim için kritik nokta iki bin otuz bandı ve altı kaldığı süre boyunca ons altındaki düşüş hareketi devam edecektir. Özellikle iki bin otuz ve iki bin kırk bandı yatay bandı içerisinde hareketin devam etmesi bu düşüş riskinin daha da tetikleyeceğini söylemiştik. Ama bugünkü hareket birazcık daha böyle tepki alımlarının yoğun olduğu ama özellikle iki bin kırk bandına gelirken bu tepki alımları zayıfladığını görebiliyoruz. Birazcık burada bir toparlanma olması şart aslında. Bakalım, ama en önemlisi de iki bin elli bandı. Yani bu iki bin elli bandının altı kalması da büyük bir risk olduğunu da söylemiş olalım. Yani bizim için en önemli seviyelerden bir tanesi. Yani bu seviyeyi aşmadığı sürece ons altında düşüş beklentileri devam edecektir. Ee, gümüş tarafına gelecek olursak gümüş tarafı, e, yani kademeli olarak güzel bir şekilde yükselmeye devam ediyor aslında. Pozitif hareketini sürdürmeye devam ediyor.
Bundan sonra takip edeceğimiz hareket ise yani bunun biraz daha ivmeli olabilmesi adına, güçlü olabilmesi adına yirmi üç nokta kırk beş bandı takip edilir ve yirmi üç nokta kırk beş bandının üstü güçlü bir tepki reaksiyonları, e, gümüş tarafında, e, hareketin, e, pozitif olarak devam etmesini sağlar ama özellikle bu noktada, e, zayıf kalırsa tekrardan geri çekilmeler gümüş tarafında, e, söz konusu olabilir. Dolar ve euro tarafına gelecek olursak zaten şu an içerisinde dolar ve euro tarafında değişen bir senaryo yok. Yani euro tarafında aslında beklenen bir senaryo var ama gerçekleşmeyen bir senaryo var. Dolar tarafı zaten hem beklenen hem gerçekleşen senaryoyla beraber, e, dolu dizgin devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle yarından sonra dolar tarafında, e, negatif bir durum alınmazsa otuz nokta kırk bantlarına doğru hareket edecek bir dolar hareketi çok rahatlıkla görülebilir. Hatta biz yarından sonra otuz nokta kırkın üzerinde bir dolar hareketi görebiliriz. Euro tarafı ise şu an içerisinde otuz iki nokta doksanın bir an önce aşılması ve bu seviyenin üzerine aşıldıkça da zaten yukarı yönlü pozitif hareket, e, sergilemeye devam edecektir. Ama özellikle bu seviyenin altında kalması birazcık Euro tarafının yatay bir hareket sergilemesine neden oluyor. Şimdi ekonomik takvime gelecek olursak ekonomik takvimde şu an içerisinde Almanya tarafında ekonomide büyüme verisi, yani gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Ee, bu noktada bugün takip edeceğimiz önemli verilerden bir tanesi düşüş olarak bekleniyor. Sonrasında zaten tüketici güven endeksi var Amerika tarafında, Türkiye saatte on altı açıklanacak. Sonrasında iş imkanları ve de personel değişim oranları, yani özellikle yine Fed'in takip ettiği önemli veriler bunlar aslında. Fed'in bu noktada faiz kararını değiştirebilecek önemli veriler olduğu için aslında bunu, e, takip etmemiz gerekiyor. Şimdi haberler kısmına gelecek olursak aslında yarınki, e, Fed faiz kararının, bir dakika kafama bir şey karıştı. <laughs> Doğru, tamam. Bir an acaba günleri de karıştırıyorum birkaç gündür. Neyse. Şimdi, e, Fed faiz kararına artık gözler çevrilmiş durumda özellikle. Aslında faiz kararını demeyelim de Jerome Powell'ın konuşmalarına, yani açıklamalarına göz çevrilmiş durumda olduğunu söyleyebiliriz aslında. Bu noktada uzmanlar çeşitli yorumlamalarda bulundu özellikle. Bu noktada her ne kadar bir faiz artışı olmamış olsa da, yani olmayacak olsa da şu an içerisinde yüksek bir seviyede sabit kalması bekleniyor. Ve bu sabit kalması ise bazı kesimler tarafından, yani uzmanlar tarafından iyi bir durum olarak değerlendirmese de bazı uzmanlar kesim tarafında birazcık ileriye dönük yorumlamalar yapıp olumlu olarak değerlendirdi aslında. Şimdi baktığımız zaman bu noktada yapılan uzmanlar tarafından yapılan yorumlar şöyle. Kur ortamı halen Bitcoin lehine işlediğini söylüyor. Enflasyon Fed'in hedefini tam olarak indiğini söylüyor ve önümüzdeki birkaç, birkaç ay içerisinde faiz indirme gitmek için güçlü bir argümanlar var. Şimdi baktığımız zaman E, Fed'in şu an içerisinde enflasyonda istediği tam anlamıyla yerine gerçekleşmedi. Bunu söyleyelim. Evet, baktığımız zaman üçlük seviyesi de aslında istedikleri bir seviye ama şu an Fed'in net olarak bir faiz indirimi yapabilmesi adına net olarak yani yüzde ikileri görmesi lazım. Yani yüzde iki nokta dokuz, yüzde iki nokta sekiz gibi verileri enflasyonda görmesi lazım ki benim şahsi görüşüm Fed de bu noktada aslında bir faiz indirmesi söz konusu olabilir ama öte yandan üçte sabitlenen bir enflasyonda Fed'in faizi düşürebileceğini ben düşünmüyorum. Yani burada şu yoruma ben katılmadığımı söylemiş olayım. Bitcoin enflasyonun olduğu ve Fed'in yüksek faiz politikası uyguladığı günlerde bile yükselmeyi başardı. Yani evet, bunun örnekleri var. Baktığımız zaman özellikle hem enflasyon hem fa-, faizin yüksek geldiği dönemlerde Bitcoin'in ka-, güçlü kaldığı dönemler oldu. Olmadı değil ama sonuç olarak bu daima böyle olacak diye bir şart da yok. Çünkü doğal olarak baktığımız zaman enflasyonun ve faiz gibi verilerin Bitcoin'i net olarak negatif bir şekilde etkilediğini unutmamak gerek. Ee, öte yandan Bitcoin Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar sayılan on iki Fed toplantısı gününün dokuzunda S and P beş yüzden daha iyi performans gösterdi. Ya şimdi aslında bunları birazcık göstermek çok da sağlıklı bir etken değil. Evet, doğru, doğru. S and P beş yüze göre, e, daha güçlü, daha iyi bir performans sergiledi. Bu doğru. Ama yani bu tarz örnekler vererek aslında yani Bitcoin'in enflasyona veya faize karşı galip geleceği yönünde net açıklama yapmak çok çok zor. Yani bunu hepimiz isteriz ama şu an içerisinde bu noktada, e, bir iki görüş hariç şu an içerisinde özellikle evet birinci görüşü ve, e, diğer noktada üçüncü görüşüne katılıyorum ama tam üçüncü görüşüne de katılmadığımı da söylemiş olalım. Şimdi bu noktada yaptıkları yorumlamalar da şöyle: özellikle yatırımcılar Fed'in faiz oranını sabit tutacağına neredeyse eminler artık ama Mart ayında faiz indirmeye başlayacağına dair ipucular almaya, e, umuyorlar aslında. Yani Mart'taki faizde bir düşüş olabilecek, e, argümanlar, güçlü seslerin çıktığını söylüyorlar ama, e, özellikle ben bu noktada faizde gelebilecek bir düşüş beni şaşırtır. Yani Mart ayında Fed'de. Tabii bu noktada izleyeceğimiz enflasyon verileri de önemli aslında. Bakalım bu noktada enflasyon verisi ne yönde açıklanacak, bu da önemli. Şimdi baktığımız zaman enflasyonda yüzde iki nokta sekizlere kadar düştüğümüz takdirde evet doğru, Mart ayında bir düşüş gerçekleşir ama yani yüzde üçte halen kalmaya devam ederse Mart ayında ben faizde bir düşüş olabileceğini kesin ve düşünmüyorum. Bunu da, e, söylemiş olalım.
Şimdi gelecek olursak kurumsal çıkışlara. Şimdi baktığımız zaman geçen hafta da çıkışlar gerçekleşti ve bu hafta da miktarda bir çıkış gerçekleştiğini söylemiş olalım. Yani aslında buradaki çıkışlardaki en büyük sebep e, bu noktada kurumsallar böyle bireysel yatırımlar gibi değil. Anlık olarak karlarını alıp çıkmayı hedefleyen bir yapıya sahipler. O yüzden şu noktada özellikle Bitcoin'in geçen hafta zayıf bir performans sergilemesi e, ve aşağı yönlü bir hareket sergilemesi doğal olarak e, kripto sektöründe kurumsallar tarafında çok yüklü miktarda çıkışlar söz konusu oldu. Şimdi baktığımız zaman geçen haftada Bitcoin tarafında dört yüz yetmiş sekiz milyon, aslında dört yüz yetmiş dokuz milyona yakın bir çıkış gerçekleşmiş. Ethereum'da otuz sekiz nokta sekiz milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşmiş. Solana tarafında bir giriş var. üç milyon dolarlık bir giriş söz konusu. Litecoin'de iki yüz bin dolarlık çıkış gerçekleşmiş. Short Bitcoin tarafında girişler söz konusu. X R P Cardano tarafında da çıkışlar söz konusu. Yani aslında baktığımız zaman neredeyse beş yüz milyon dolarlık bir çıkışların gerçekleştiğini söylemiş olalım. Özellikle yine geride bıraktığımız haftada Grayscale tarafında da yine yüklü miktarda iki milyar dolarlık bir çıkışın gerçekleştiğini de, e, söylemiş olalım. Hatta şöyle bu noktada bir durum vardı aslında. Yok, o bu değildi, pardon. Baktığımız zaman aynı şekilde özellikle bu noktada Grayscale'in çıkışları, e, çok yüklü miktarda gerçekleşmesi sektörde yine negatif bir hareketin, özellikle bu noktada kurumsallardaki çıkışların en büyük sebebi aslında bu Grayscale'deki bu satışın çok fazlasıyla gerçekleşmesi. E, doğal olarak bu da sektörde maalesef negatif bir baskı, e, kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. Fidelity tarafından şu an içerisinde her ne kadar olsa da, e, girişler devam ediyor ama maalesef bu noktada baktığımız zaman özellikle Grayscale tarafının çıkışları maalesef daha çok göz önüne çarptığı için o yüzden bu noktada buradaki girişlerin, e, oranları yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Yani aslında baktığımız zaman fonlarda geçen haftada tam anlamıyla istemediğimizi, e, istediğimiz verileri maalesef alamadık. Özellikle buradaki çıkışlar da aslında sektörü negatif etkilediğini de söyleyelim. Yani bu noktada, e, evet, e, şimdi kurumsallar bu noktada istediği hareketi aldı mı içeriye göre, istemediği hareketi aldı, alamadığı zaman dışarı çıkar, satışlar gerçekleştirir ve zaten negatif bir seyri izleyen bir Bitcoin fiyatı iyice negatif bir fiyat hareketini devam ettirir ve bu fiyat iyice derinleşir. Bunu da, e, söylemiş olalım. Şimdi Grayscale dedik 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 ve nerede kaldı dedik ve dün tekrardan, e, harekete geçtiğini söylemiş olalım.
Sadece iki gün ara verdiler. İki gün içerisinde tekrardan bir Bitcoin transferi gerçekleştirmiş ve bu e, transferde sekiz bin altı yüz altmış üç adetlik bir transfer gerçekleştirmiş. Baktığımız zaman yani Grayscale'in bu noktada gerçekten halen bu tarz adımla devam etmesi sektörde bir baskının ne kadar hafiflediğini söylesek de Grayscale bu baskıyı maalesef tekrardan yeniden e, ortaya çıkartıyor maalesef. E, şu an içerisinde bu transferin olumlu mu olumsuz olduğunu kestirmek çok zor olsa da şu an içerisinde aslında e, Bitcoin'deki bu e, düşüşün en büyük ana nedenlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ancak bu transferlerin olumlu yönlü transfer edilen Bitcoin adedinin on bir Ocak'tan bu yana görülen en düşük B T C sayısı olması. Yani şu anki bugün transfer edilen, yani dün transfer edilen B T C'nin düşük olması aslında B T C'yi olumsuz olarak etkilemediğini söyleyebiliriz. Ama bu etkilemeyecek anlamına gelmez. Özellikle bakalım bugün içerisinde de bir transfer gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bu konuda aslında merak ediliyor. Bunu da, e, söyleyelim. Özellikle son dönemlerdeki satış yoğunluğu düşen şirket bu anlamda yavaş yavaş sona geliyor gibi de görünüyor. Transfere rağmen Bitcoin kırk iki bin dolar seviyesinde pozisyonunu koruyor. Bugün içerisinde evet kırk üç bin bandına da açıktı ama şu an önemli olan nokta tabii de kırk iki bin seviyesi. Bunu da, e, söyleyelim. Özellikle bu hafta Grayscale'deki bu transfer işlemlerinin özellikle çok yüklü miktarda gelmesi halinde, yani bu miktarlar yirmi bin olur, on beş bin olur veya on bin üzerindeki transfer işlemleri devam ettiği takdirde yine Bitcoin tarafında negatif bir hareketler görebiliriz aslında. O yüzden bu noktada birazcık daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu noktada özellikle Grayscale tarafının sektörde anlık büyük bir satış yapması, yani bu sefer beklediğimiz, örnek veriyorum elli bin mi bekliyoruz, kırk beş mi bekliyoruz, bunlar tamamen hayal olur. Yani aslında bunu bir hafta içerisinde görmemiz gerekirken bir ay sonra göreceğiz ve bu da bizim için çok çok yorucu bir serüven olur. Bunu da söylemiş olalım. O yüzden, e, Grayscale cephesinde bence yakından takip alalım. Bu noktada en azından, e, daha bilinçli bir şekilde ilerlemiş olursunuz. Şimdi biz her zaman ne diyoruz? Yani özellikle bizim teknik taraftaki argümanlara baktığımız zaman bizim için önemli olan iki seviye var aslında. Bu nokta, bu yatay bant aslında bizim için çok önemli. kırk iki bin dokuz yüz ve kırk üç bin dokuz yüz bandı. Ya bu yatay bandı, e, içerisinde kaldığı sürece zaten Bitcoin'de bunun aşılması zor oluyor aslında. Yani burada kalıp kalıp devam etmesi sonrası eğer bu seviyenin aşılmaması fiyatı tekrardan aşağı çekiyor. Yani bunun bir sürü örnekleri var aslında baktığımız zaman. Burada birinci örnek. Aynı şekilde böyle geçmiş döneme baktığımız zaman yine burada <clears throat> kalıcılık sağlayamaması, bakın. Yani burada da çok çok önemli. Tabi buralar farklı durumlar aslında iki bin yirmi bir yılına gidiyor ama sonuç olarak baktığımda en yakın tarihlerde baktığımız zaman burada büyük bir sıkıntının devam ettiğini söyleyebiliriz.
Yani özellikle <clears throat> Aralık ayından bu yana bu seviyenin aşılamaması fiyatı aşağı yönlü çektiğini de söylemiş olalım. <clears throat> Yine tekrardan söylüyoruz. Evet, bu fiyat bu kanal içerisinde dahil oldu ama bu kanalı net bir şekilde yukarı yönlü kırması gerekir. Kıramadığı takdirde fiyat tekrardan aşağı yönlü hareketlerin devam etmesine neden olacaktır. Şimdi Ethereum tarafına gelecek olursak Ethereum tarafında net bir dönüş alındığını söyleyebilir miyiz? Birazcık daha izlemek bizim için sağlıklı olacaktır. Yani evet, burada bir dönüş var ama bu dönüşte bizim için aslında es geçilmemesi gereken bir nokta var. yirmi günlük hareketli ortalama iki bin üç yüz kırk bir seviyesi. Şimdi iki bin üç yüz kırk bir seviyesi üzerinde hareket ve bir kapanış saatlik olarak bahsediyoruz. Burada bir bu söylediğimiz hareketi gerçekleştirmesi lazım. Hem yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde bir hareket ve bir kapanış gelmesi halinde buradaki dönüşün başarılı olabileceğini savunabiliriz. Ve burada da tekrardan iki bin dört yüz bandında seviyesindeki direncin aşılmasını takip edeceğiz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Fakat buradaki dönüş olumlu olmazsa iki bin iki yüz elli altı bandının altındaki hareketler görülebilir. Bunu da, e, söylemiş olalım. E, yayınımızın da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünkü akışımızı da bu şekilde değerlendirdik. Farklı şu an içerisinde gelişmeler yok. Yarın yine dediğimiz gibi yoğun bir ekonomik takvim bizi bekliyor. Gelişmelerle beraber aslında. Özellikle <clears throat> e, kripto sektöründe ya tamam ya devam <laughs> diyebileceğimiz yine bir nokta aslında. Yani çünkü bu noktada aslında tamam veya devam dememin sebebi çünkü e, hepimiz artık, yani ben de dahil olmak üzere aslında kendimi katayım sonuç olarak. Her ne kadar birazcık farklı e, düşünceyi savunsam da e, düşüş bekliyoruz. Düş, şey pardon, yükseliş istiyoruz, yükseliş bekliyoruz. Ama özellikle bu noktada bunun karşılanmaması, tekrardan fiyatı aşağı çekmesi e, buradaki düşüşü birazcık daha derinleştirme durumu söz konusu olabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta her zaman fayda var. Bunu da söyleyelim. O yüzden bunu da bu şekilde söyleyip e, yayınımızı da sonlandırıyoruz. E, yarınki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.